Dostlar, Biskelet Adam'dan herkese merhaba. Bildiğiniz üzere bisiklet videoları serisinde yine sizlere sorarak haftanın videosunu belirledik. Daha sonrasında içerik konusunda da sizden fikirlerinizi belirtmenizi istedim. Gerçekten mükemmel bir konu ve içerik çıktı. Cevapları hazırlarken çok eğlendim. Eminim ki ben okurken aklınıza hemen birileri gelecek ve evet ya tam tespit cümlelerini sürekli sayıklayacaksınız. Çünkü böyle tipler her yerde var. Hepsi aynı. Şimdi videoya geçiyorum. Bisiklet grup sürüşlerinde sevilmeyen tipler ve hareketler. Teknik destek ekipmanı getirmeyenler. Yani bunlar ne? Yama takımı, pompa, alyan takımı. Dostlar sizde acı bir itirafım var. Hiçbir zaman arkadaşına güvenip de yola çıkılmaz. Hele uzun yola hiç çıkılmaz. Herkes birbirine güvenip teknik ekipman almazsa olacakları siz düşünün. Bir avuç yolda kalmış bisiklet topluluğu. Ha bu arada teknik ekipmanım var ama teknik bilgin yok. Bu da kabul edilemez. Belli başlı mazeretler dışında kusura bakma arkadaşım da bana mı güvendiğinde yola çıktın derler. Ha ben varsam sıkıntı yok. Bu zamana kadar kimseyi bu konuda yargılamadım. Herkese yardım ettim ama herkes benim gibi değil. Haberiniz olsun. Bisikletçi dediğin en azından yamasını yapabilecek bence. Tabii yama takımı getirmeyen gece sürüşüne lamba da getirmez. Bu sekmez arkadaşlar. Hep aynı muhabbet. Dış etkenleri suç atmadan önce dönüp önce kendimize bakmamız gerekiyor. Ben bu gece sürüşünde yeterince görünüyor muyum diye. Arkada lamba yok, uyarıcı ekipman yok, önünde aydınlatma yok. Neden yok? Çünkü yanındaki arkadaşına güveniyor arkadaş. Yok ya, yok öyle ya ama. Gece bisiklet sürüyorsan haklı olman gerekiyor artık. Bu ne demek? Bildiğiniz üzere arkadaşlar yeni yasayla birlikte bisikletçi gece sürüşlerinde reflektörlü yelek giymek zorunda veya uyarıcı benzer bir şeyler. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Bunlar üzerinde yoksa sana araba çarptığında veya herhangi bir sıkıntı yaşadığında hiçbir şekilde haklı olamazsın demek. Dolayısıyla bu yasa bisikletçiler için değil, motorlu araçları korumak amacıyla yapılan bir yasadır. Bu benim fikrim. Böyle tipleri sevmiyoruz. Grup sürüşlerinde de istemiyoruz. Peki kask takmayan arkadaşlara ne demeli? Aman saçım bozulmasın. Yok efendim kask bana yakışmıyor bilmem ne. Kask, gözlük, eldiven. Bunlar zorunlu değil, mecburiyettir arkadaşlar. Param yok bilmem ne bahaneleri duyuyorum bazen. Kardeşim 5 liralık bisiklet alacağına bunun 1000 lirasını kaska ayır, 4'üne bisiklet al. Bu kadar basit. Tabii çıkıntı tipleri söylemesem olmaz. İlgi manyaklar bunlar. Piyasa yapan tofaşçılarla aynı klasmandalar bence. Böyle bir trafikte sokakta ön kaldırmalar, kaldırıma çıkıp inmeler, zıplamalar, atlamalar. Kardeşim grup sürüşü bu. Sakin ve yavaş hareket etmen lazım. Sohbet seviyesinin üst noktalarda olması gereken turlardan. Bunlar habire seviye düşürmeye çalışıyor. Ayrıca o ne güzel ön kaldırıyor bu çocuk, hayran kaldım diyen birine de rastlamadım açıkçası. Dolayısıyla böyle şeyler bence yapmayın. Tabii son zamanlarda bir de şey çıktı. Matara kafesine sığan Bluetooth hoparlörler. Allah'ım sana geliyorum. Arabesk rap'ten tutun da Türkiye, uzun havaya, arabeskten fanteziye, her türlü şarkıyı dinleyen o bisikletçi. İşte tam da şu anda aklına gelen kişi. Yanlış anlaşılmasın. Müslüm falan severiz. Ona lafımız yok. Bu sayede rahmet diliyorum tekrardan Müslüm Baba'ya. Fakat herkes sevmediği için o sesi hoparlörü vermen biraz itici bir tip olma durumuna getiriyor seni. Haberin olsun. Şu olabilir arkadaşlar. Yani şu şarkı var, açayım mı diye sorulur. Büyük çoğunluk oyuyla açılabilir. Çünkü müzik ruhun gıdasıdır arkadaşlar. Tabii ki dinleyelim. Buna lafım yok. Burada önemli olan saygı duymak.
Hepsi bu. Saygı demişken kişisel ilişkileri yıpratan o kişi aklıma geldi. Küfürü virgül gibi kullanan, her sözünde bir argo tavır sergileyen, insanların bisikletlerini küçümseyen, rotayı beğenmeyen, sürekli kıl tüy şeylere takılan, yani ortamı geren o kişi. Sana sesleniyorum. Yapma kardeşim. İnsanlar oraya biraz bisiklet süreyim, spor yapayım, havam değişsin diye geliyor. Seni dinlemek zorunda değiliz kardeşim. Get out please yani. Daha ne diyeyim. Tabi bu tiplerin arasında bir de tura sürekli astrolist gibi geç gelenler var. Bir de geç geldiği zaman yani neredesin söylemelerine karşı astrolistler en son çıkarmış deyip ağzını yaya yaya konuşuyor ya. O anda ağzına böyle ekmek küreğiyle vurasım geliyor açıkçası. Kardeşim bu turun saati, yeri belli. O gün her şeyini o tura göre ayarlarsın. Kimseyi bekletme hakkın yok. Buna dikkat et. Bu kişilerden olma. Dostlarım grup sürüşlerinde yancı, öncü, artçılar vardır. Bunlar bazı grup sürüşlerinde belirlenir ve bu kişilere belli görevler verilir. Bizim de yapmamız gereken bu görevli arkadaşlara yardımcı olmak. Ama yok işte. O tip yine devrede. Fırlama gibi bir öne geçer, bir arkada kalır. Kendilerine ayrılan şeridin dışına taşar vesaire. Amacı ne biliyor musunuz? İlgi çekmek, ego basmak. Ve böyle tipler genelde çoklu kısa turlara katılır. Sonra gidip sağda solda 150 km sürdüm, 300 km sürdüm deyip artist denen tiplerdir. Dikkat edin, fazla yaklaşmayın. Zira çok zararlıdır kendisi. Mesela bu tiplerin bazıları da kendisini çok iyi bir bisikletçi gibi gösterip sürekli mola verenlerdir. Yoruldun mu diyorum, hayır fotoğraf çekmeye durdum diyor. Sürekli grubu yavaşlatıyor. Kısa bir süre sonra tekrar duruyor. Ne oldu diyorum, telefon çaldı. Bir süre sonra tekrar duruyor. Tekrar tekrar tekrar. Ay senin telefonuna da fotoğrafına da yeter yani. Ben şahsen 400 km yol gidiyorum, 5 tane fotoğraf çekiyorum ya. Ama bu kişi 7 kilometrede 34 tane fotoğraf çekiyor. Kardeşim bisiklet öyle bir şey değil. Kondisyonun yoksa gidemezsin. Antrenmanın yoksa gidemezsin. Bu icat pedal basmazsan gitmez. Arkadaş anlayın artık şunu ya. Yorulduysan yoruldum diyeceksin de çare arayalım. <clears throat> Neyse gerildim biraz. Beni geren diğer bir konu da şu arkadaşlar. Yıllardır bisiklet sürerim ve belki yıllardır da sigara içerdim. Dim diyorum çünkü şu anda içmiyorum. Çok şükür o illetten kurtulalı bayağı oldu. Fakat arkadaşlar içtiğim yıllarda da gruptaki hiçbir arkadaşım bana çok yakın olanlar dışında benim sigara içtiğimi bilmezdi mesela. Çünkü bisiklet sürerken veya o bisiklet turu boyunca ya sigara içmezdim ya da gizli gizli içerdim, bilen bilir. Ama bu turlarda bazı arkadaşlar kadın erkek fark etmez. Bisiklet üstünde veya molada fark etmeksizin püfür püfür sigara içiyor. Bakın sigara içmek sizin tercihiniz. Buna bir şey diyemem ama emin olun arkadaşlar, sigara bisiklete hiç ama hiç yakışmıyor. Uzaktan bakınca o kadar itici bir durum görünüyor ki bunu anlayınca çok pişman olacaksınız. Dolayısıyla size önerim bunu yapmayın. Bir de bunu 3-4 kademe ilerletip iğrençleşen tipler var. Bunlar arkaya sağa sola bakmadan affedersiniz tükürmeler mi dersin, balgam atan mı dersin, sümkürenler mi dersin, geğirenler mi dersin? Vallahi kanım çekildi. Ya arkadaş sen bisikletçisin ya. Şu an spor yapıyorsun. Ne bu iğrenç. Bir de dediğim gibi adam tükürüyor, nereye gittiğine de bakmıyor. Arkadakine mi geldi, rüzgar aldı, yanındakine mi götürdü? Umursadığı yok. Gerçekten nefret ediyorum. Bu hareketleri yapmayın. Diğer sevilmeyen durumlardan birisi arkadaşlar bakımsız bisikletler ile özellikle kiralık bisikletlerle bu tip grup sürüşlerine katılan tipler. Ben mesela bir keresinde yaklaşık 15 km boyunca bir bisikletçi arkadaşın ayna koluna çıkması nedeniyle dediğim gibi 15 km boyunca taşımıştım.
Kiralık bisiklet ile turum gidilir arkadaş. Bu nasıl bir öngörüsüzlük? Tabii suç onda değil. Kiralayan yerler de bisikletlere bakım yapmadan haşatı çıkana kadar bisikletleri kiralıyor, üzerinden para kazanıyor ama 5 kuruş harcayıp bisikletlerin tamirini, tadilatını yaptırmıyor. Bisiklete bakıyorsun, zinciri pas, freni tutmuyor, her yerinden sesler vesaire. Arkadaş bu bisiklete binerken gerçekten zevk alıyor musun merak ediyorum. Ama etrafındaki insanlar zevk almıyor, rahatsız oluyor, bil istedim. Bir de sürekli kendi sürdüğü bisikleti öven insanlar var. Kim bisiklet tavsiyesi istese hep kendi bisikletini öneren, en iyi bisikletin o olduğunu sanan bu tip insanlar. Dostum en iyi bisiklet diye bir şey yok. İhtiyaca göre bisiklet var, bunu bil istedim. Bir insan dağ tarla gezecekse yol bisikleti tavsiye edemezsin. Ya da ben uzayacağım, hızlı gideceğim vesaire diyen birine dağ bisikleti öneremez. Ya da şu markayı bu markayı öneremez. Her markanın ayrı fiyatları, ayrı özellikleri, ayrı klasmanları var. Bunu bil istedim. Ayrıca şu soruları da anlamıyorum. Filan markanın filan modeli nasıldır diye soran birine iyi veya kötü diyemez. Bilmediğim bir bisiklet nasıl iyi veya kötü olabilir? Ki bu tarz sorulara ben hep teknik olarak bakarım. Ben hangi set var, hangi göbek var vesaire bunlara bakarım. Bisiklet seçerken de bunları öneririm. İnsanların da buna dikkat etmesi gerektiğini söylerim. Ha bir de şu var. Bisiklet rengine veya üzerindeki ihtişama göre seçilmez arkadaşlar. Deyip son olarak şuna değinip videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bisiklete geç başlayıp kısa sürede 5 level atlamak için en iyi ekipman, en iyi bisiklet, en iyi kask, işte bisiklet için en iyisi neyse ona sahip olan zengin tipler var. Bu tarz insanlar bisikletim hayatım boyunca karşıma çok çıktı. Hepsi de patladı. Şu an hiçbiri piyasada yok. Hep söylerim, bisiklet bence istenirse çabuk tüketilen bir olaydır. Emeklemeden koşarsan çok düşüp yara alırsın. Ne demek istiyorum? Adam zengin mesela. Bizleri sağda solda görüyor. Uzun yol yapıyoruz falan böyle dağda bayırda güzel fotoğraflar işte Instagram'dan paylaşıyoruz. 300 yaptım, 500 yaptım diye paylaşımlarda bulunuyoruz. Sanıyor ki marifet bisiklette veya ekipmanda. Elbette ekipman önemli, bisiklet önemli ama sandığın gibi değil dostum. Önceki maddelerde de belirttiğim gibi o pedalı döndürecek bacağın yoksa altındaki bisiklet ne olursa olsun o pedal dönmez. Bu bu kadar basit. Parayla her şeyi satın alabilirsin ama bir anda kondisyon satın alamazsın. O dayanıklılığı, o beslenme alışkanlığı vesaire bunlar bir süreç, özveri gereken şeyler. Yani diyeceğim o ki para bisiklet sürmez. Ben bisiklet sporunun yavaş yapılmasını, hemen tüketilmemesi gerektiğini destekliyorum. İlk başta alüminyum kadro ile başlanıp daha sonra karbon vesaire diğerleri. Ya da ilk başta form olmadan sürüp o sele acısının ne demek olduğunu görüp sonra petli tight'lara geçilmesini ya da kilitli pedalsız sürüp sonradan ona geçip aradaki farkın öğrenilmesini destekliyorum. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Tabii ki bunu bilemem. Bunu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hep bisiklette kalın. Bay bay.